Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Siz aslanlar ve yükseleni aslan olan sevgili dostlar, Kasım ayına girdik, giriyoruz ve neler yaşayacağız, hangi enerjiler içerisinde olacağız, onlara şöyle bir göz atalım istedim sizler için. Ama abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, hatta lütfen ve lütfen hype'lamayı unutmayın. YouTube bunu bizim aracılığımızla sizden istiyor. Böylece videolarımız çok daha fazla insana ulaşabiliyor. Şimdiden sizlere çok teşekkür ederim. Sevgili aslanlar, Kasım ayı içerisinde iki tane çok önemli olayımız var. Bunlardan bir tanesi Jüpiter'in geriye hareket ediyor olması. İkincisi de Satürn'ün düz harekete geçiyor olması. Ne var bunlar, niye bu kadar önemli demeyin, çünkü ikisinin arasında muhteşem bir açı olacak ve 25 derece içerisinde eğer lütfen haritalarınıza bakın, özellikle su burcu grubu olan yerlerinize işte burada çok önemli destekler alacaksınız sevgili dostlar. Hadi şöyle bir anlatalım. 4 Kasım'da Mars Yay burcuna geçecek ve sizin 5. eviniz hareketlenecek. 5. evimiz neydi? Sanat, sahne önünde olmak, hayattan mutlu olmak, keyif aldığım şeyleri yapmak, benim çocuğum, çocuklarla ilgili konularım, aşk, flört, cinsellik. Evet, burada ben ortada olmak istiyorum ve mutlu olmak istiyorum dediğimiz bir yer burası. Şimdi burada keyif aldığımız yerlerde 2 ay boyunca Mars hareket edecekse demek ki konularınız buradan gelecek öncelikle sevgili dostlar. 5 Kasım'da Boğa burcunda bir dolunayınız var ki bu sizin tam da bir tepe noktanız. Bu oldukça önemli çünkü 4-10 aksında yaşayacaksınız. Kariyerim, ailem, eşimin ailesi, statüm, yaptığım iş, evimin içi gibi konularda bir dolunay var ve bu dolunayın yöneticisi de sizin 3. evinizde, yani iletişim evinizde. Demek ki kariyerle alakalı bazı iletişimler içerisinde olmak, ikili ilişkiler, diplomatik ilişkiler, kendinizden büyük otorite gördüğünüz insanlarla konuşmak, anlaşmak, evimle alakalı bir problem varsa burayı çözmek adına önemli olacak. Yeni bir iş girişimi mi yaptınız? Bununla ilgili bir gelişme mi oluyor? Bir kariyer seçimi mi yaptınız? Yoksa evlilikle alakalı problemleriniz mi var? Burayı çözmek adına adım mı atıyorsunuz? Hikayenize göre bunların hepsi tabii ki değişecektir. Şimdi bu dolunayı atlattıktan sonra 7 Kasım'da Venüs de Akrep Burcu'na geçecek ve sizin 4. evinizde olacak. Şimdi Güneş 4. evinizde, Venüs buraya geçiyor. Merkür de geri hareketine, retro hareketine başlayarak Buraya gelecek ve burada bir yeni ay olacak. Güneş neredeyse aslında ışığın saçtığı yer orası olduğu için orayla ilgilenmemiz gerekiyor demek oluyor bu. Bu da dördüncü eviniz, yani anne, baba, kök, aile ilişkileri, ev, kirada oturuyorsanız bir ev almak, kendi evinizi satmak, başka yere geçmek, evin içinde yapılması gerekenler, evde yapılacak tadilatlar bile olabilir. Unutmayın ki Akrep burcunda ve Akrep kanalizasyonu, yer altını daha çok, suları daha çok temsil ediyor. İşte burada bir şeyler yapmak durumunda kalacaksınız ve inanın gökyüzü bu anlamda da destekliyor. Çünkü Jüpiter 12. evinizde retro hareketine başladığında buradan büyük bir destek verecek sizlere. Demek ki ev alacaksanız evet alabiliyorsunuz. Finansal konularla alakalı ciddi anlamda sıkıntılar yaşadınız son 2 yıldır. Satürn buradaydı, Kuzey Ay düğümü de bu evdeydi. Ya da sağlıkla ilgili bir probleminiz var ise burayla alakalı çok uğraşmıştınız. İşte bunların hepsinin çözümünün geldiği bir süreç. Bakın 8. ev hem bizim borcumuzu, alacağımızı, ödememizi, mirasımızı anlatırken aynı zamanda sağlık evimizdir. Ciddiye alınması gereken bir yerdir. Kuruntularımızı da anlatır, iç dünyamızı da anlatır, sağlık problemlerimizi de anlatır ve Satürn burada ciddi anlamda sizi yordu. Biliyorum 8. ev gerçekten çok yorucu bir evdir ama siz buradaki sorunları artık çözmüş olmanız gerekiyor ki Satürn ileri harekete geçtiğinde Jüpiter'le de yapacağı bu destekle ne sağlık sorunu kalacaktır ne de maddi konularla alakalı takıntılarınız kalacaktır sevgili aslanlar. Bu anlamda oldukça keyifli ve güzel olacak. Hiç merak etmeyin. Tabii ki 4. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu 19 Kasım'da Merkür geriye gidecek. 20 Kasım'da evinizin içinde, kök evinizde, köklerinizle alakalı, anne babayla alakalı bir yeni ay yaşayacaksınız. 27 Kasım'da da Satürn ileriye gittiğinde oradan da verecek olan destekle ben ne düşünüyorum? Ben sağlık probleminiz varsa bunun kesinlikle biteceğini, ikili ilişkilerle alakalı problemleri artık ele alacağınızı, bir boşanma ya da bir evliliğe giden yolun olabileceğini ve kendinize daha güvenli bir şekilde ayağa kalkacağınızı düşünüyorum. Tabii ki bu hiçbir şekilde böyle altın tepside sunulan bir gökyüzü olayı olmayacak bunların hiçbiri. Özellikle de böyle şok edici olaylarla da karşılaşabilirsiniz. Sosyal çevrenizin sizi desteklemediğini görebilirsiniz. Maddi konularda eyvah ne yapıyorum, benim hayalim bu değildi de diyebilirsiniz. Ama hiç merak etmeyin, sakin olmak burada çok önemli olacak ve sakin olduğunuz sürece bunların çözümü de arkasından gelecek sevgili dostlar. Kasım ayında aile, kariyer, hastalık ya da parayla alakalı konuların çözümlerinin olduğu bir süreç olacak. Evet, 30 Kasım'da da Merkür düz hareketine geçerek tekrardan artık sizin 5. evinize, hayattan keyif aldığınız yere doğru gidecek. Bu arada bir taşınma, ani bir taşınma da yaşayabilirsiniz. Ani bir şekilde ev değiştirme kararı da alabilirsiniz. Bununla ilgili ilgilenmeniz gereken bir süreç olacak. Ne olacaksa da hayrınıza olacak. Bu konuda lütfen gönlünüz rahat olsun. Tabii ki haftalık burç yorumlarında bunları çok daha uzun uzun sizler için anlatacağım ve değerlendireceğim. Ama gelene amenna, gidene de güle güle dediğimiz, kendimizi artık öne koyduğumuz bir süreç. Güneşin 4. evinizde, yani aslında haritamızın alt kısmında olması tabii ki çok zorlayıcı bir süreçtir. Güneş yavaş yavaş yukarıya doğru giderken savaşmak zorunda kalacaktır. Ama bu savaşı da en iyi şekilde atlatabilmeniz için gökyüzünden desteği de alacaksınız sevgili aslanlar. Efendim şimdilik bu kadar. Haftalık burç yorumlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.